Ne diyordum ya? Livik'tir, Rivik'tir, öyle bir haritadayız. Küçük bir harita. Ulan! Lan savaş başladı. Gir içeri. Bismillahirrahmanirrahim. Etrafa bakıyorum, kimse yok. Koş koş koş. Ve silah ver. Yelek. Evet, lootum hazır. Karşımıza bir iki üç tane enayi çıksaydı da avlasaydım ya. Böyle sıkıcı oyunu sevmem ben. Bakmayın çok bilmiyorum diye en köşeye atladım da. Aha! Aha! Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya. En iyisi pusarak gidip adam avlamak. Aa, vurma!
Bağırma lan milletin içinde!
Saklan saklan. Bismillahirrahmanirrahim. Panik yok, panik yok. Var ya. Anam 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 anam. Onu panikletiyorum. Ara ara ateşler atarak. Hiçbir şey yapamaz. Kafasını gösterse aslında. Dur. Oo, 3 kişi.
Helal olsun dayı oğlu.
Ben oyuna yeni başladım. Niye erkek gibi savaşıyorum ki? Biri ateş etti, biri buradan ateş etti. Aa! Abi!
Çok
Evet. Ölmedim. Alan daralıyor, insanlar azalıyor. Dünya gitgide küçülüyor. Ama bu dünyada ben varım. Birinciliği oynayacağım. Tek merak ettiğim. Aa! Abi! Aa! Vurdum! Ben bu dünyanın en iyisiyim lan! Beni izliyor. Gördünüz mü? Doğru anı bekledim ve sabırla ateş ettim. Asla panik yapmadım. Ben bu el birinci belirli oldu. Bir e-sporcu oldum, hepinize kanıtladım ya. Ben başka bir şey istemiyorum zaten.